Haydi şimdi divan şiiri pekiştirme testini çözelim. Bu arada ek ödevini de hatırlatayım. onuncu sınıf çap Edebiyat Soru Bankamızdan üçüncü ünite test on iki ve test on altıyı da çözersen konuyu iyi öğrenmiş olursun on iki on altı arasında. Divan şiiri genel, geneleğinin belirleyici özelliklerinden biri değildir demiş. Sanatlı ve süslü söyleyiş zaten divan edebiyatının önemli özelliği. Genellikle beyit ve bent nazım biçimi kullan, birimi kullanmıştır. Doğru. Dil ve anlatım açısından milli bir nitelik taşır. Yanlış. Arap ve Fars edebiyatı kaynaklıdır aslında. Divan edebiyatı milli diyemeyiz. Hangisinde beyitlerle kurulan divan edebiyatı nazım biçimleri bir arada verilmiştir? Murabba dörtlük geç, müstezat beyit doğru, mesnevi beyit doğru, gazel beyit doğru, kıtada beyit doğrudur. Cevap hangisi o zaman? Bursa. Burada ilahi zaten ilahi ve tuyu olmaz. Rubai dörtlük olmaz. Burada da tuyu ve rubai olmaz. Çünkü onlar dörtlük olduğu için. Üçüncü soru. Altı çizili terimlerden hangi ikisi yanlış açıklanmıştır diyor. Şiirdeki en küçük nazım birimine beyit denir. Doğru. Halk edebiyatı şairleri şiirlerinde genellikle dörtlük nazım birimi kullanmışlardır. Halk edebiyatı için doğru. Evet. Divan şairleri ise şiirlerinin iki dizenin bir araya gelmesinden oluşan bentler. Hayır, bent değil. Bunun ne olması lazım? Beyit olması lazım. Her iki edebiyatta da ahenk sağlamak için sanatçılar kafiye ve redif gibi unsurlardan sıkça faydalanmışlardır. Hangi ikisi yanlış açıklanmıştır diyor. Bir kere üç numara kesinlikle yanlış. üçün yanında dört doğruydu. Şiirdeki en küçük nazım birimine beyit denir. Hayır, beyit denmez. En küçük nazım birimi nedir? Mısradır. Öyleyse bir ve üç yanlıştır. Cevap Denizli'dir. Evet, geldim dördüncü soruya. Şimdi ne demiş? Hangisinde bilgi yanlışı vardır diyor. Anadolu'da din dışı şiirler yazan ilk divan şairi onuncu yüzyılın ikinci yarısında yaşamış olan Hoca Dehani onuncu yüzyıl değil on üçüncü yüzyıl olacak. Öyleyse A şıkkı yanlıştır. Ee, sonlarına doğru gücünü kaybetti. Doğru. Divan şiirinde toplumla ilgili konulara çok az yer verildi. Doğru. Konular oldukça sınırlı. Evet, doğru. Burada aşk, öykü, kadın, şarap. Divan şiirinde parça güzelliğine önem verilmiş. Söyleyiş konuya tercih edilmiştir. Doğru ama dediğim gibi Hoca Dehani için on üçüncü yüzyıl denmesi gerekiyor idi. Beşinci soru, kasidenin taç beyti olamaz diyor. Taç beytte şairin isminin geçmesi lazım. Bir de ilk beyit olmaması lazım. Şimdi devran atadadır, mahrum şeyda, sözleri su, go, cerem. Şu olamaz mesela bak. Safteri A, cevheri A. Bak bu ikisi aynı kafiyelenmiş olduğu için bu zaten matla beytidir. Taç beyit genellikle son beyit olur ve şairin ismi geçer. Mesela burada Nefi, burada Fuzuli, burada Nabi, burada Nedima isimleri geçmiş ama E şıkkında şair ismi yok. Bir de kendi arasında kafiyeli ilk beyittir. Taç beyit olamaz. Altıncı soru. Sevilen bir kişinin ölümünden duyulan acıyı, üzüntüyü ve ölen kişinin erdemlerini dile getiren şiirlere İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatında ne denir? Sagu denir. Divan edebiyatında bunun karşılığı nedir? Mersiyedir. Cevap hangisi? Bursa. Yedinci soru. Kaside nazım şekliyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Kasideler daha çok din ve devlet büyüklerini övmek amacıyla yazılan divan edebiyatı şiirleridir. Doğru. Türk edebiyatında on üçüncü yüzyılda kullanılmaya başlanmıştır. Yani nazım birimi beyittir ve beyit sayısı otuz üç doksan dokuz doğru. Kasidenin ilk beytine makta, son beytine matla, tam tersi ilk beytine matla, son beytine makta denir. Öyleyse dört numaralı bilgi yanlıştır. Sekizinci soru. Halk edebiyatı şiir türleri ve bunların divan edebiyatındaki benzerleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Ağıt, naat, güzelleme, metiye, taşlama, hicviye, koşma. Şimdi mani, tuyu evet. Koşma, gazel birbirine benzer. Taşlama ve hicviye aynı. Güzelleme, metiye olabilir ama ağıt ve naat benzemez. Naat Hazreti Muhammed'i öven şiirlerdir. Ağıt ise ölen kişinin arkasından söylenir. Dolayısıyla cevabın Adana olması lazım. Ağıt mersiye deseydi doğru kabul edebilir idik. Yukarıda hakkında bilgiler verilen divan edebiyatı nazım şekli hangisidir diyor. Evet, Türklerin geliştirdiği dediğine göre ya şarkı ya tuyu. Dörtlükler halinde dediğine göre zaten şarkıdır. Hatta tekrar kısımlara nakarat denir. En önemli ismi de kimdir? Nedim'dir. Onuncu soru ve son sorumuz bu testteki. Bu parçaya göre aşağıdaki beyitlerden hangisi Osmanlı mutfak kültürünü temsil eden bir örnek olamaz demiş. Ha, burada açıklama yapmış kültürle alakalı. Şimdi burada geceyle uykudan mektep harcesinin gözüne sahan böreği demiş zaten burada. B şıkkında yahni, C şıkkında helva geçmiş. Edirne şıkkında ise yine yahni geçiyor ama D şıkkında yemekle alakalı bir kavram olmadığı için cevabın Denizli olması gerekiyor idi.